Konuşmuştuk. Hatta dedim ya, anlatmıştım da size, eskiden müzik şirketleri yaparlardı bunları. Yeni çıkarttıkları sanatçılara yasaklar koyarlardı. Sevgilileriniz olmayacak, oralarda görünmeyeceksiniz, her şeyi konuşmayın, tuttuğunuz takımı söylemeyin falan diye. Serenay Sarıkaya evvelsi akşam bir doğum gününe katıldı. Apar topar gazetecilerin karşısından da kaçıp gidince ortaya şöyle bir şey çıktı. Menajeri konuşma yasağı koydu. Dedim ki Allah Allah, Serenay Sarıkaya gibi bir kadına menajer yasak koymak gibi bir hadsizliği nereden kendinde buluyor? Olur mu böyle şey diye. Meğerse işin aslı başkaymış. Serenay kendi anlatsın, bir dinleyelim.
yediden beri birlikte olduğunuz bir marka.
Aynen, iki senedir birlikte çalışıyoruz.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla ben çalışmaktan çok çok mutluyum. Ee, biliyorsunuz ki marka işbirliklerinde benim için hakikaten arkasında durabileceğim, savunabileceğim bir e, markayla çalışıyor olmak çok çok kıymetli. Birlikte aynı e, dili konuşuyor olmak, aynı felsefeyi paylaşıyor olmak. Onların özgüvenli hallerine bayılıyorum. <laughs> E, cesur hallerine bayılıyorum. O yüzden e, birlikte çok güzel bir yol aldık. Öyle de devam edecek diye düşünüyorum.
Kadınlar için dış görünüş çok önemli ve bunların başında da saç geliyordur.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben de cesaretimi buradan alıyorum gördüğünüz gibi. <laughs> E, aynen öyle. Saç bir kadının için en kıymetli şey herhalde. Onlara iyi bakmak gerekiyor. Ben de emin ellerdeyim.
iki bin on dokuzda kalıplarını kır slogan olacak herhalde. Bu anlamda Serenay Sarıkaya'nın kendi kalıplarını kırdığı var mıdır? Neler?
Kesinlikle öyle. Zaten e, biraz da e, o aramızdaki m, bağlantıyı benim hayatımla da doğru orantılı olarak kullanmaya çalışıyoruz. Yaşadığım şeyler, atlattığım zorluklar. E, bu senede kalıpları kır dedik. Gerçekten artık hani kimin ne dediğinin, ne düşündüğünün önemli olmadığı, kalıplaşmış düşüncelerden uzak bir şekilde sadece kendimizi gerçekleştirmek için e, var olduğumuz bir yolda yürüyoruz. Bunları söyleyebilmek tabii ki genç bir kadın olarak benim için de çok önemli. Ee, benim yolumdan gelenler için de böyle bir şey savunuyor olmak çok çok kıymetli.
Küpe ve takılarınız dikkatimi çekti. Bir yıldız görüyorum kulağınızda.
Evet, evet. Bunlar böyle mavi mavi.
Bir anlamı var mıdır? Yıldızım işte.
Yok. Yok, hiçbir anlamı yok. Aksesuarlarımı tamamen kıyafetim için seçtim.
Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hocam birine, ya kadın ya da erkek fark etmiyor ama böyle popüler kimlikli birine e, altı ay konuşmayacaksın. Bu biraz riskli bir şey değil mi? Gerçi böyle bir şey olmamış ama e, kızcağız kendi de anlatıyor. Diyor ki öyle bir şey olabilir mi? Bazen yorgunum, bazen de acelem oluyor. Dün sizle konuşmamamın sebebi o akşam çok acele işim vardı diyor ama e, geçmiş dönemlerden biliyorum müzik dünyasında özellikle yeni çıkan, şöhrete yeni adım atan bir sürü genç sanatçıya şey, şey koydular mesela, yani sevgilin olmayacak, konuşmayacaksın, tuttuğun takımı söylemeyeceksin, sevdiğin rengi söyleme, işte hiçbir siyasiyle bir araya gelme gibi gibi bir sürü yasaklar koydular. Bu insan hayatını zapt altına almak biraz sakıncalı bir şey değil mi?
Kesinlikle belli bir konuma gelmiş veya gelmekte olan herhangi bir insana doktorlar, psikologlar bile iradelerini ellerinden almıyorlar. Bile dememin amacı, çünkü kişi zaten e, zapt edilerek, iradesi elinden alınarak bir hayatta bir yere gelemez. Çünkü bazı teknik hatalar yapacak, kazalar yapacak. Bir de orada beyni yanlış programlama var. Yani bağırma dediğinde veya konuşma dediğinde beyin bunu yanlış anlar. Konuş anlar. Konuşma diyorsunuz ya, konuş anlar.
Tersi.
Böylelikle tersini anlar. Büyük bir strese girer. O yüzden e, gerek sanatçıları olsun, gerek kendimize olsun, gerek ilişkilerde olsun, gerek ebeveyn olarak olsun, karı koca olarak olsun, yani çalışanlara, yönetici olarak bile şunu yapma yerine bunları yap. Şuradan gitme yerine şuralardan gidilebilir, yol açık. Yani gayet demokratik olmak lazım. Mesela tuttuğun takımlardan şu şekilde bahsedebilirsin. Veya şöyle şöyle bahsetme yolları var. Şöyle şöyle konuşma yolları var. Profesyonel eğitim ver, e, bırak kendi iradesiyle yapsın, gayret etsin, yürüsün, yürüsün, yürüsün. Affedersiniz, hangi çağda yaşıyoruz? Yani e, taş devri yöntemleri bunlar. Menajer, o menajer önce kendisine iyi bir eğitim alsın, menajerlik eğitimlerinden geçsin. Hani öyle saçma sapan tekniklerle bir sanatçıya yol, yön, kariyer biçemezsiniz.
Hocam diyelim ki ya ben tuttuğum takımı söyledim. X takımı tutuyorum. Helal olsun renklerine. Pembe beyaz bayılıyorum.
Tabii.
Ne kaybım olabilir topluma karşı?
Bu bir kazançtır. Bu bir kazançtır.
Hayır diyorlar yani sen her takımın sanatçısısın. İyi de kardeşim eyvallah tabii beni oradan da seven var ama iyi de ama ben siyahı seviyorum.
Tabii.
Niye bunu söylemiyorum?
Bunu gururla söyleyebilmeliyiz, şerefle, övünerek.
Bana ne kaybettirecek bu?
Sadece siyasi düşüncesini sanatçılar çok belirtmeme, belirtmelerine gerek yok. Çünkü niye diyeceksiniz? E, toplumun her kesimini kucaklıyorlar. Ama sevdiklerimiz olsun, hobiler olsun, tatillerimiz olsun, birçok şeyimizi hazır bizi rol model alan insanlar olduğu için herkese iyi gelebilecek şeyleri motive edecek başarı öykülerini veya tuttuğu takımları veya yaptığı işlerden bahsedebilirler. O yüzden e, emzikli çocuk gibi veya e, ilkokul talebesi gibi yasaklarla menajerlik olmaz, sanatçılık hiç olmaz. Demek ki bundan sonra sanatçılar menajerlerini seçerken daha dikkat etmeli ve hür iradelerini hiçbir para veya kişiye karşı zapturapt altına aldırmamaları gerekiyor. Sanatçı odur zaten. Belli bir ekol ve idolün sahibi kişiler olmalı.
Gerçi dediğim gibi Serenay konusunda bir yanlış anlaşılma söz konusu. Ee, o akşam konuşmama nedeni, gazetecilerle bir araya gelememe nedeni sadece çok acelesi olduğundan kaynaklı, menajerden kaynaklı bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi geçmiş yıllarda buna benzer bir sürü yasak gördüğümüz için bu bizi birazcık böyle irite etmişti. Dün e, gündeme de düşünce konuştuk.
Ya biz burada genel bir söylem. Bir kişiyi, bir menajeri veya sanatçıyı hedef almıyoruz.
Tabii tabii.
Olması gerekeni insan psikolojisine, kariyerine, e, pedagojisine, eğitimine ve sosyolojisine göre, yani daha çok multidisipliner hareket ederek birçok branşa göre, toplumun yapısına göre, konjektüre ve bulunduğumuz yaşa göre önerilerde bulunuyoruz.
Tabii markayı, markayı korumak adına yapılan e, bazı durlar güzel durlar.
Maalesef bu hatalar oldu yani. Kesinlikle.
Yani o esler iyi.
Tabii.
Çünkü sonuçta e, bunlar artık birer büyük marka ve o işten dolayı da para kazanıyorlar.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
E, sanatçılarımızı bırakırsanız, Serenay için söylemiyorum ama birçok sanatçıyı bırakırsanız onlar her konuda ahkam kesmeyi çok seviyorlar. Ve eline yüzüne bulaştıran da çok. Serenay Allah'tan akıllı bir kız. E, çok da iyi yönetiyor kendi ma- markasını.
Tabii.
E, bazı şeyler evet diyebilirim ama bu medyadan kaçış konusu biraz sıkıntılı bir iş. Yani aslında onların e, derdine merhem olabilecek ya da onları en iyi toplumla buluşturacak mecra medya.
Ve bedava.
Bunu ve bunu doğru kullanırlarsa da güzel bir ilişki bu.
Kesinlikle. Aslında burada bir püf nokta var. Sanatçılar e, kameramanlardan, medyadan kaçarken şu soruyu sormalı. En kötü ne olur? Bana ne sorarlar? Sorabilecekleri, heh, heh.
Ha sor, sorayım ne fark eder ki? Cevap, cevap vermeme hakkın gibi bir hakka sahipsin.
Bravo, hakkımız var bir. İkincisi, hazır sormuşken hazır kameralar bizi ver götürsünler, yaysınlar dünyaya, ver coşkuyu.
Söylemek istediğin bir şey varsa söylersin. Ver coşkuyu diyorsun. <laughs>